Düşünce, duygu ve davranış. Güzel. Peki bugüne kadar nasıl düşündüğünüzü hiç merak ettiniz mi? Örneğin nasıl konuşuyoruz? Gerçekte düşünce dediğimiz sistem kime bağlı ve bu düşünce parametrelerinin özünde olması gereken kim ve ne? Nasıl düşünüyoruz? Düşünce parametresini etkin kılabilmenin temel noktası düşüncemizin aslında bir seçim olduğunun farkında olmak. Evet, düşüncelerimizin ipleri bize bağlı ve bizim elimizde. Yani düşüncelerimiz bir başkasına bağlı değil. Kendine göre gidip gelen bir düşünce noktamız yok. Hani düşüncelerimizin ve beynimizin ipleri kimde? Evet, beynimizin ipleri bize bağlı ve bizde. Bir başkasına bağlı mı bu? Hayır, asla ve asla değil. Öyleyse yapmamız gereken ana faktör ne? Düşüncelerin bir tercih olduğunu bilmemiz gerekiyor. Birinci kural bu. Yani düşünceler bir tercih. Ben ne düşündüğümün farkında olursam o zaman istediğim şeyleri düşünmeye devam etme gücüne sahip miyim? Evet, sahibim. Peki ne düşündüğümün farkında değilsem bu durumda istediklerimi düşünme şansım var mı? Yok. Yaşarken sadece iki seçeneğiniz var. Ya düşüncelerinizi sizler yönetirsiniz ya da düşüncelerinizin esiri olursunuz. Hangimiz bilerek ve isteyerek düşüncelerinin esiri olmak ister ki? Elbette ki hiçbirimiz istemez. Peki neleri farklı yaptığımızda düşüncelerin efendisi konumuna geçeceğiz? Asıl mesele bu. Diğer konu ne? Sürekli birbirimizle ilişki ve iletişim halindeyiz. Bu müthiş bir şey. Peki gerçekte kim kime ne iletiyor ve bunu nasıl iletiyor? Bir bireye mesaj verirken, kendinizi ifade etmeye çalışırken hangi etkin kanalınızı kullanıyorsunuz? Acaba sizin kendinizi ifade etmeye çalıştığınız bireyle sizin zihinsel barkodunuz aynı mı? Bakın. Bugüne kadar öğrendiğiniz tüm yöntemleri etkin bir şekilde kullanmaya başladığınızda gerçekten nasıl bir öğrenme sürecine sahipsiniz? Ve içsel dünyanızda sizi siz yapan etkin değer parametreniz ne? Gerçekten görünen yüzeyin altındaki bilinçaltı zihninizi çözdüğünüzde ve bunun kullanım kılavuzuna sahip olduğunuzda işler çok daha güzel, çok daha etkin bir hale gelecek.
Öyleyse nasıl olmalı da insanoğlu yaşarken sağlık, huzur, mutluluk ve güven parametresini koruyabilmek ve bunu gelecekte etkin bir noktada taşıyabilmek adına bilinçaltından daha fazla noktada faydalansın, yarar sağlasın. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Hayatınızın %98.9'unu yöneten şey sizin bilinçaltı zihniniz. Ve siz hangi eylemi yaparsanız yapın, kafanızın arkasında dönen bir plak var, bir barkod var. Bu tamamen bilinçaltı barkodunuz. Eğer bu barkod sizin kararlarınızda, motivasyon noktanızda, sağlık ve huzurlu bir yaşam yolculuğunda sizi destekleyen kodlamaya sahipse işler yolunda demektir. Peki ya sizin haberiniz bile olmadan boş bir arazi, boş bir tarla düşünelim. Buraya farklı noktalar yüklenmişse ve siz gerçekten farkında olmadan o barkodların esiri olarak yaşamaya devam ediyorsanız, burada durum ne olacak? Burada durum işte sizin istediğiniz gibi olmayacak. Çünkü siz sürekli olarak kendi içsel dünyanızda çatışmaya devam edeceksiniz. Bir birey kendi içsel dünyasında savaşarak dış dünyadaki yaşamı, parayı, kariyeri çekme şansına sahip değil. Hepimiz bu yaşamda kendimize göre belli mücadeleler veriyoruz. Hiçbirimizin yaşamı kolay ve huzurlu bir şekilde gitmeyebilir. Önemli olan şey başımıza nelerin geldiği değil. Önemli olan şey başımıza gelenlerle nasıl bir davranış kalıbı içerisine girdiğimiz ve bu davranış kalıbından da hangi sonuçlara ulaştığımızdır.